Arkadaşlar, yanımda kim var sence, bu kim?
Ben Zuhal.
Evet. <laughs>
Bugün Roblox oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, Roblox'ta 2 saattir uğraştık nasıl beraber.
Allah!
2 saattir uğraştık nasıl beraber oynayabiliriz falan vesaire diye.
Düştüm. İrem dur, beklesene.
En sonunda birbirimizi gördük.
Beklesene.
Tamam, bekliyorum burada.
2 saattir.
En sonunda gördük ve çok heyecanlıyım ve çok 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 güzel yani.
İrem zıplasana.
Zıpladım.
Allah!
Ay ben senin yanına geliyorum ya. Çok kolay ya burası.
Çok kötü.
Sen nasıl geçemiyorsun burayı?
Geçemiyorum.
Allah çok kötüsün.
Neredesin? Sen
Gel burayım, gel. Gel. Hadi benimle aynı anda zıpla. Gel. Zıpla.
Bum, bum.
Sen neresini yapamıyorsun ki?
Bum.
Ya Zuhal sen çok... Ay, çok gıcık oldum. Hadi düşüyorum ben. <laughs> Ben de düştüm.
Ama sen yine aynı yere gideceksin. Bak gene.
Evet. Çünkü ben oraya spawn point aldım. Hadi gelsene pis pisi. Oğlum nasıl düşüyorsun ki oradan?
Dur yeniden. <laughs> Bu sefer çok iyiydim.
Bilerek mi düşüyorsun?
Arkadaşlar ben düşüyorum, kusura bakmayın.
Çok noobsun abi bu oyunda. Kusura bakma ama gerçekten öyle.
Sensin o.
Ay doğru, bunun akusu bitiyor. Ben bunu hemen akuya koyayım yoksa akusu bitecek.
Afiyet
Heh, gel. Geldin mi?
olsun kuzum. Annem yazmış.
Hı, gel. Akuya koydum ben telefonumu.
Bu sefer yavaş zıplayacağım arkadaşlar.
Evet yavaş yavaş gel.
Şu an İrem'in yanındayım. Yani çok kötüyüm.
Evet arkadaşlar, bu arada benim kanalım var. Zuhal'de TikTok kanalı var. İrem kanalına girerseniz Zuhal'in kanalında ulaşabilirsiniz. Öyle yani.
İrem yazın. Sonra bir strich. 1, 2, 3, 4.
Strich ne bilmiyorlar yalnız. Türkler onlar. Bu arada başka takipçilerim de varmış biliyor musun? Yeni keşfettim. Arkadaşlar. Ya en sonunda düştü arkadaşlar.
Arkadaşlar kusura bakmayın, çok kötüyüm.
Ya zaten gideceğim var ya ben. Hadi son kez, yoksa gideceğim.
Gitme.
Bir daha ölürsen giderim. Hadi.
Dur şöyle yap. Arkadaşlar çok kötüyüm.
Yavaş yavaş. Ya noob musun ya sen? Hadi Zuhal.
Sensin o.
Sen çok havalısın. Bunu başarabilebilirsin. Oo. Evet, çok dikkatli ol burada bak. Çok dikkatli. Çok dikkatli. Ölseydin döverdim seni. <laughs> Burası kolay ama.
Arkadaşlar.
Bu sefer ben de düştüm.
Arkadaşlar burası çok kolay ama işte.
Biz yapamıyoruz. Daha doğrusu Zuhal yapamıyor. Bu yüzden ben de... Ay sen... Ben bilerek mi yapıyorsun yoksa?
Arkadaşlar. Hayır.
Hadi Zuhal, hadi bu sefer başarabilirsin. Ben sana inanıyorum. Sen nesin? Türksün.
Türk.
Okulda ne?
Almanım ben.
Alman mısın, Türk müsün?
Almanım çünkü ben Almanya'da doğdum ya.
Ben de Almanya'da doğdum.
E tamam, Almanız işte.
Alman.
Neyse arkadaşlarla.
Ama annemiz babamız Türkiye'de doğdu ya, o yüzden. <gasps> Ay senin yüzünden düştüm ya.
Nerede?
Geleceğim senin yanına, bekle.
<laughs>
Ha, gördün mü? Düşersin öyle işte. Bu arada Zuhal yanımda oturduğu için o ölüyor mu, gidiyor mu, bitiyor mu hiç her şeyden haberdarım. Çok güzel. Hani size demiştim ya Zuhal yarın ya da öbür gün falan gel belki gelir demiştim.
Yusuf!
Bağırma. O zaman işte söylemiştim ya. İşte bugün Zuhal geldi işte bu yüzden.
Hatta arkadaşlar kusura bakmayın, Yusuf bağırdı.
Annesinden izin aldı. Evet. Benim deli kardeşim.
İrem'in
Yani Yusuf değil. Biz ikimiz hep onu şey yapıyoruz.
Yusuf Emre.
Yunus Emre ismi. Bir tane komşumuz var. Onun ismi Yusuf Emre. Yunus Emre ile Yusuf Emre çok karıştırıyorum ben. Sen de karıştırıyorsun. Bir tane komşum var da. Zuhal'le hep ben o kız o çocukla oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, burası acayip zor. Buradayım ben. Yani nasıl desem?
Ay üstünden geçtim, öldüm ya. <laughs>
He?
Bu da benim arkadaşımın işte telefonu. Bu yüzden öyle yazıyor.
Evet arkadaşlar.
Belki bu videodan sonra yeni bir video daha yaparım. Bilmiyorum artık.
Hem İrem var mı Yusuf?
Zuhal'le video yapmayı Zuhal'le video çekmeyi uzun zamandır bekliyordum.
2, 5, 6 arabası robotları.
Ki gene ölüyor ya. Zuhal sen var ya. Ya parkurlarda acayip kötüsün.
Sus ulan.
Bak arkadaşımsın tamam biliyorum ama gerçekten çok kötüsün.
Ben aslında iyiyim.
Ama neden benim yanımda iyi değilsin?
Bilmiyorum. <laughs>
Bence bu oyunu değil de başka bir oyun oynasak. Ama ilk bir videoyu bitirek ondan sonra başka bir oyun oynarız belki.
Arkadaşlar ve Kids yeni videolar da gelecek.
Hı hı.
İrem yarın da atacak çünkü.
Zuhal düzgün bir gitsene. Şöyle bir gidemiyor musun?
Susun o zaman.
Düz gideceksin sadece ve zıplayacaksın o kadar.
Arkadaşlar zaten biliyorsunuz İrem'in bir tane abonesi var. Bir de o benim işte.
Hayır bir tane abonesi yok. Arkadaşlar siz de varsınız biliyorum. Yeni aboneler keşfettim. Evet.
Neyse, o nesi? O nesi?
Bağırma Yunus Emre.
O nesi? O nesi?
Oo. Ay ben nasıl oldum?
Ben ölmedim.
Ay Zuhal geç. <laughs> Geçerse çok iyi olur onun için. Ben geçerim yoksa.
Ne parkuru ya bu?
Yusuf sus, bağırma. Bak bir daha sana Yusuf in. Arkadaşlar kusura bakmayın. Yusuf masanın üstüne çıktı da. Ya İrem ne ara gittin?
Nereye?
Oraya.
<laughs> Geldim ben buraya. Bak burası çok kolay ama buraya geçersin.
Ama dur.
Buraya geçebilirsin bak.
Evet arkadaşlar.
Araba robotları.
Daha yukarıya çıkacağız bakalım.
Tamam hadi hadi. Ama yani bugün bunların hepsini yapamayacağız.
Yukarıda ne var?
Çünkü Sus.
Bekleyin.
Arkadaşlar ikinci videoda gelecek bu bunun devamı.
Evet, bu videodan sonra yeni video gelecek. Çünkü en fazla 15 dakika video çekebilirim.
Açı kaçı kaçı kaçı.
Hı, gel sonunda.
Kaçı kaçı.
Ne var İrem?
Arkadaşlar sıkıldı ya senin yüzünden.
İrem abonem bir tane var zaten, o da benim.
Ya bana ama hita.
Sus.
Ay.
Sadece sen değilsin Zuhi.
Arkadaşlar İrem'in dediğine bakmayın.
Aha ben geçiyorum.
Ne geçmiş ya?
Geçtim.
Bana hep Zuhi diyor. Kusura bakmayın. Aslında adım Zuhi değil.
Evet.
Abi.
Hadi Zuhal bak geçtim ben. Aferin, burayı geçti ama bak. Yalan malan. Ya şurada kesin 2 saat öleceksin var ya sen. Burada gene 2 saat bekleyeceğiz. Hazırlanın arkadaşlar. Burada 100 kere bekleyebiliriz. Çok bekleyeceğiz bak demiştim. <laughs> Dur ben de bunları çözeyim sen gelene kadar.
Yok.
Evet, bunun fake'ini bilmeyenler yoktur.
Ben biliyorum.
Evet. Bilmeyenler yoktur dedim zaten. Yeşilden geçeceğiz. Ondan sonra neyden geçeceğiz bakayım.
İrem başka kim seni takip ediyor?
Bilmiyorum ki. Ama bir tane YouTuber var. O takip ediyor galiba.
Yusuf!
Aa bak bak Hüsnü'yle.
Bunu
Sırt çantası yapıyorlar.
nasıl diyor?
Zuhal ilk yeşil, ondan sonra mavi.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Arkadaşlar kusura bakmayın. Çok kötüyüm.
Evet, Zuhal kendi bile yani dedi. Ama Zuhal biraz daha gayret.
Aslında çok...
Böyle yavaş yavaş, tamam mı?
Ama arkadaşlar çok iyiydim.
Sakin ol. Sakin ol. Yeşil. Yeşil. Sonra mavi. Kuyu mavi.
Arkadaşlar çok iyiyim.
Kuyu mavi kuyu. Orada da ölme lütfen. Lan niye bilerek yapıyorsun ya?
Ya demedim ki.
Kuyu mavi, kuyu mavi.
Demedim.
Kuyu mavi burası.
Kocaman kocaman.
Ay, Yusuf gider misin? Ne?
Hı, gel.
Yeşil.
Yeşil ve burası. Deli ediyorsun var ya beni. Ama burada kesin öleceksin gene.
Sus lan. Ya çekil önümden.
Burada gene öleceksin.
Dur ben ilk gideyim ya. Hep sen gidiyorsun ilk. Haksızlık.
Gel önümden geç o zaman. Hadi gel.
Nasıl geçeyim?
Ay nasıl geçiyorsan geç, bana ne. Hadi.
Bilmiyorum.
İlla ki bir yerde ölüyorsun sen ha.
Bu video bitsin seni döveceğim.
He he he.
Arkadaşlar merak etmeyin. İrem.
Ha, Zuhal geçti beni, aferin sonunda.
Şimdi.
İlk defa geçti beni.
Ya! Geçtim öldüm ama. Haksızlık bu arkadaşlar. Valla orada.
Yazıklar olsun, ben seni beklemiştim, sen beni beklemiyorsun ha.
Tamam bekliyorum.
Öyle olsun.
Ne oldu, niye geldin?
Hı, tamam.
Geldin?
Dur bekle. Yazıklar olsun.
Ne bekliyoruz burada?
Aslında daha böyle az sesli olan bir yere gitmemiz lazımdı.
<gasps> Allah kahretmesin. Öldüm ya. Yazıklar olsun. Bir de sen beni bekliyordun ha.
Sana yazıklar olsun.
Bekledim her zaman.
Beklemedin. İrem bekle.
Tamam, şurada bekliyorum.
<laughs>
Bunu YouTube'a koyacağım Zuhal. İnşallah ne yaptığını duymamışsınızdır. Buradan da geçemezsem valla helal olsun ha. Gerçekten.
İrem sakın YouTube'ya koyma.
Koyacağım mı? Neyse zaten ilk bir videoya bakarız nasıl olmuş diye, ondan sonra koyarız. Bu videonun devamı gelecek yani.
Robot arkadaşlar ve arabaları.
Hadi senin yanına geleceğim hadi. Zuhal'in yanına gelme challenge. Bu arada arkadaşlar gülmeme challenge da yapacağız bugün Zuhal'le.
Evet.
Çok heyecanlıyım onun için.
YouTube'dan bir şeyler bulacağız.
Evet, YouTube'dan biraz araştırma yapacağız. Nasıl en güzel gülmeme challenge yapmak
Araştırma.
Yusuf sus bir.
için. En güzel YouTube şeyini bulacağız arkadaşlar. Fake make yaparız belki, bilmiyorum. Veya kendimiz birbirimizi güldürürüz ama yüzümüzü gösteremediğimiz için maalesef bu mümkün değil.
Yusuf. Yusuf bağırıyor insan.
Böyle yani. Güzel hadi. Az kaldı videonun bitmesine. 5 dakika sonra bitirmem lazım. 15 dakika sürebilir en fazla. Ondan sonra bu videonun devamı gelecek tabii ki de.
Develim.
Hatta belki 4 bölüm, hatta 3 bölüm vesaire yaparım. Çünkü zaten yani ben burayı normalde 20 dakikada bitiriyorsam
Ya İrem! Seni döveceğim bu videodan sonra.
bu arkadaşlar size bir öneri.
Evet. Arkadaşlar.
Eğer bir parkur yapacaksın.
Videoyu bitir. Videoyu bitir.
Daha değil, dur. Size bir önerim var. Eğer bir parkur yapacaksanız size öneri. Bari yapacaksanız sakın Zuhal'le yapmayın. Çünkü ben bu aslında 30 dakikada yapıyorsam bu Zuhal'le 40 yani 13 saate anca bitiririm. Bu yüzden sakın Zuhal'le yapmayın. 2 saate onun için gitti var ya. Neyse. Neyse arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Birazdan gene görüşürüz. Hadi bay bay. Bay bay Dezo.
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay.
Ben şu İrem'i döveceğim yani çünkü.